Yani sen şimdi bana diyorsun ki bu davayı Hakim Funda'dan bana nasıl aktarabiliriz, değil mi?
Evet, evet işte yani. Olan biten hepsini anlattım. Sonra neden saklıyorsun benden diye kızıyorsunuz bana.
Tabii yavrum, sen benden niye saklıyorsun? Niye saklıyorsun?
Ya ben de onu söylüyorum işte Semra Hanım. Yani bu kadına Azem tarafından bir zarar gelmemesi için biz ne yapabiliriz diye düşünüyorum ben de.
Evet, anlıyorum. Peki şimdi bu dava Funda'dan çıktı. Sana nasıl intikal edecek?
Orası kolay ya.
Nasıl?
Yani ikinci ceza görevinin başında değilse otomatik olarak birinci cezaya düşüyor davalar.
Evet.
Yani bana.
Doğru.
Evet. Evet.
Şimdi sana geldikten sonra bu dosya. Ama zaten sende çok dosya yoğunluğu var. Nasıl olacak bu iş?
Ben onu hallederim Semra Hanım. Hikmet'le ben onu çözerim, merak etmeyin siz.
Evet, Hikmet'le. Şimdi bak, benim aklıma bir şey geliyor. Aklıma bir şey geliyor da bu biraz zor bir yol.
Ya siz anlatın Semra Hanım, anlatın. Ben onu kafamda düzenler toparlar bir hale yola sokarım.
Evet, bak şimdi diyorum ki şöyle yapsak.
Evet. Funda?
Ömer? Olacak şey değil. Ben de seni arayacaktım.
Öyle mi? Hayırdır, bir şey mi oldu ya?
Metehan Demirkıran dosyası. İsmini görünce çok şaşırdım. Ortalık bayağı karışmış.
Ya evet. Benim arabam çalındı. Sonra çalan çocuk bir kazaya karışmış işte. Yani olacak iş değil yani. Haliyle de dolaylı da olsa ismimiz karışmış davaya.
Evet öyle olmuş, okudum.
Evet. Sonra cezaevinde öldü dediler. Senin dediğin gibi ortalık bayağı karışmış yani.
Azem Demirkıran'ın oğlu yapmış gibi gözüküyor. Kendince kardeşinin intikamını almış sanırım.
Kesin o mu? Yani Azem Demirkıran'ın oğlu mu yapmış?
Yani üzerinde ölen Cuma'nın kanı, Metehan Demirkıran'ın parmak izi ve DNA'sı var. Kesin kanıt mı değil tabii. Çünkü karakolda verdiği ifadede ben sopayı bahçede buldum, elime aldım, gardiyanlara verdim demiş. Kimseyi öldürmedim demiş.
Serbest bırakacaksın o zaman.
Serbest bırakmak mümkün mü yahu? Zaten yeni bir savcı geldi dosyanın başına. En kısa zamanda çocuğun ailesinden izin alır, otopsi ister diye düşünüyorum. Eli kulağındadır yani.
Yeni savcı ha? Kimmiş?
Benim kalem söylemişti ama unuttum. Sorar öğrenirim ben.
Ya ne yapsak akşam? Beraber bir yemek mi yesek? Uzun zaman oldu. Dertleşiriz, kaynatırız biraz.
Güzel olur vallahi Ömer. Benim evimin yakınlarında bir yer var. Orası olabilir. Ya da sen güzel bir yerler bak işte.
Tamam, ayarlayınca ben seni haberdar edeceğim.
Tamam, sevinirim.